Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün kendi web sitemizde kullandığımız bir fotoğrafı, yani bir yazımız için kullandığımız, yaptığımız bir fotoğrafın yapılışını size kısaca göstermek, anlatmak istedim. Şu tarz bir fotoğrafı, yani bu kadar detaylı olmasa da en azından basit bir şekilde göstermeye çalışacağım. Şimdi bizim elimizde yazımızla alakalı olduğu için o zamanki Konstantinopolis şehri, yani İstanbul şehri var. Biz bunu bir ay ekleyeceğiz. Yani şuralarla, ışıklarla pek oynamayacağım. Onları, bunlar birazcık daha e, teferruatlı olduğu için daha sonra belki bahsedebiliriz ama biz kısaca şöyle bir ayı eklemeyi e, gösterelim istedik. Şimdi bu fotoğrafın üstünde ben, burada benim bir tane e, ay fotoğrafım var. Bunu çekiyorum ve üzerine koyuyorum. Ay fotoğrafı geldi. Şimdi bunu biz e, tabii böyle kullanamayacağımız için içine kullanmamız gerekiyor. Şimdi şunu da söyleyebilirim. Bu tarz e, yaptığımız işlemler Photoshop'ta daha çok manipülasyon teknikleri olarak geçiyor. Bu kullanacağımız da bizim en temel tekniklerden bir tanesi ve, ve biraz aslında üzerine uğraşılması gereken e, bir teknik diyebiliriz. Çünkü e, fotoğrafların ışık tonları, bakın çok farklı ışık tonları olabiliyor. E, İstanbul şehrinin mesela tonuyla e, bu bunun e, ışıkları çok farklı. Ama biz işte e, belli şeyler kullanarak bunu biraz daha benzer yapmaya çalışacağız. Ee, şimdi şöyle yapalım. Bu fotoğrafta ne yaptık? Buraya koyduk. Ee, biz bir şuraya deneyelim. Daha farklı yerlere deneyelim. Şimdi şöyle yapıyorum. Ee, ben ay, ay katmanım seçiliyken bunu birazcık küçültüyorum. Yerleştiriyorum. Şimdi ben bunu e, tabii arka tarafı görelim. Hatta öyle gösterelim. Şöyle küçülttüm. Hatta şuralara aynen şöyle bir yere koymak istedim mesela ayı. Sonra opaklığını tekrardan yüzde yüze çektim. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Ya bizim iki tane burada seçeneğimiz var. İki şey yapabiliriz. Ya Eraser Tool, yani Magic Eraser Tool'u seçerek e, biz bu e, katmanımız, yani ay katmanımız seçiliyken bu siyaha bir kere tıklayıp OK deyip etrafındaki siyahları kaldırabiliriz ve böyle oynayabiliriz. Bir ikinci şansımız ise yine katmanımız seçiliyken burada karıştırma seçenekleri var. Katmanlar panelinde. Opaklığın hemen solunda. Şimdi normal diyor. Bu normal e, normal durumda şu an. Burada bir sürü farklı varyasyonlar var. Ben bunları size bir göstermek istiyorum. Mesela Dissolve'dan bir başlayalım. Şöyle inelim aşağı doğru yön tuşuyla ben aşağı doğru iniyorum. Ne gibi e, etkiler elde ediyor ona bakalım. Gördüğünüz gibi farklı farklı elimizde şeyler oluyor. Bunları tabii ki farklı zamanda farklı şeyler için kullanabiliyorsunuz. Ama biz şimdi fotoğrafa uygun hangisi oluyor onu bir seçmemiz lazım. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Bakın bu biraz hani fotoğrafın renkleri çok canlı olmadığı için e, belki bir miktar kabul edilebilir. Color Dodge'a geldim. Linear Dodge dedik falan. Şu değil.
Tamam, biz çok silme işlemiyle falan uğraşmayalım. Şöyle e, screen'le screen'i seçtik. Evet. Şimdi bu birazcık bizim için e, nasıl diyeyim, opaklığı düşük bir fotoğraf elde etmiş olduk. Biz böyle bir şey elimizde oldu. Şimdi bunun haricinde ne yapabilirim? Bir C T R J diyelim. Deniyorum şu an sadece. C T R J dediğim zaman bakın üzerine bir katman daha geldi. Biraz daha canlı bir renge e, sahip oldu. Şimdi böyle bu şekilde mesela e, tabi biraz yapay duruyor ama e, dediğim gibi çok fazla uğraşması gereken şeyler üzerine. Bunu bu şekilde koyabiliriz. Sonra birazcık daha aslında bir adım daha öte gitmek için ne yapabiliriz? Mesela bir C T R J daha dedim. Bunu normale çektim. Ee, sonra bu etrafı mesela sildim. Opaklığını düşürdüm. Hatta bunu en aşağıya ben çekeyim. Opaklığı düşüreyim, düşüreyim, düşüreyim. Şöyle bir yere getirdik. Sonra biz e, kanalımızda e, maskelemeyi ben göstermiştim, anlatmıştım. Şimdi onu bir kullanalım. Mesela bunda da bir şeyler yapabiliriz. Şuradan siyahı aldım. Şöyle belki şuralarda oynayabilir miyiz? Evet. Şurası çok farklı oldu. Burayı hatta şöyle biraz alalım. Tamamdır. Mesela bu şekilde bir şey yapmış olabiliriz. Bu şekilde koymuş olabiliriz. Ee, hatta şöyle bir şey deneyelim. Mesela bunu grupladım ki şöyle bu tarafa getirsek ne olacak? Buradaki ışık biraz daha farklı olduğu için buraya da biraz oluyor ama tabii ki normal gündelik yaşamda böyle bir şeyle karşılaşamayacağımız için bu biraz daha bizim için yapay kalacak. Ama şimdilik bunun bir önemi yok. Şöyle yapalım. Tamamdır. Bunu koydum. Şimdi bunun haricinde peki neler yapılabilir? Ee, bu en basit şekli. Hani en azından nasıl koyuluyor bir görmüş olduk. Ee, diğer videoda da e, ışıklarla oynayarak aslında entegre etmeyi göreceğiz. Onu da e, önümüzdeki videoda da anlatmış olacağım. Şimdilik bu bu kadardı. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.